Yakın dönem eğlence dünyasına en büyük damgalardan birini vuran ve Türkiye'nin gazinocular kralı olarak anılan Fahrettin Aslan kimdir sorusuna cevap verip hayatını ilk videomuzda kısaca anlatmaya çalıştık. Bu sefer ayrıntılı bir hayat hikayesine başladığımız birkaç seriden oluşacak bu video serisinde Fahrettin Aslan'ın bütün bilinmeyenleri, bu parlak dünyanın arkasındaki kirli hayatlar ve çarpık ilişkiler, dövdüğü ünlü sanatçıları tek tek ele alacağız. İlk olarak birinci video serimizde Fahrettin Aslan'ın ilk gençlik dönemleri, İkinci video serimizde ise Fahrettin Aslan'ın o dönemki büyük bir gazeteye verdiği çarpıcı röportajı ve o dönemden bugüne kadar gelmiş ünlü sanatçılar hakkındaki çarpıcı bilgilerini aktaracağız. Videolarımızın devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Trabzonluların oflulara takıldığı gibi Erzurumlar da İspirlilere takılır. Erzurum'da olmasına rağmen Doğu Karadeniz'e de coğrafya ve kültür olarak çok yakın olan bu yerin insanlarına Erzurumlular şeytana bile pabucunu ters giydirir derlerdi. İşte böyle bir yer olan İspir'de bin dokuz yüz otuz ikide doğan Fahrettin Aslan da neredeyse altmış yıla yakın bu kurtlar sofrasında zirvede kalarak tam manasıyla şeytana bile papucu ters giydirecek kadar kurnaz bir adam olduğunu da fazlasıyla kanıtlamıştı. Yedi kardeşin en küçüğü olan Aslan, anne ve baba sevgisinden mahrum, yetim bir çocukluk geçirmişti. Devlet memuru olan babası ise o daha doğmadan ölmüş, annesi de onu doğururken hayatını kaybetmişti. Ablaları tarafından büyütülen küçük Fahrettin çocuk yaşlarda İstanbul'a Sirkeci'de ticaretle uğraşan ve daha sonra Pirelli başbayisi olan abisi Necmettin Aslan'ın yanına gelmiş. İlk mektebini de Cağaloğlu İlkokulu'nda bitirip ortaokulda okuldan ayrılmış ve amcası Mustafa Aslan tarafından Sirkeci'deki İpek Palas Oteli'nde işe sokulmuştu. Amcası tarafından çok çalışkan, cabbar, hiçbir işten kaçınmayan, yırtık ve kurnaz bir adam olarak tarif edilen küçük Fahrettin, Yeniköy'de bir gazinoda komi olarak çalışmaya başladığında daha on iki yaşındaydı. Fahrettin Aslan ilk olarak magazin gündemine bin dokuz yüz altmış altıda dönemin ünlü güzellerinden Leyla Sayar'ı dövdüğü iddiasıyla oturmuştu. Aslan ise olayın tertip olduğunu, Leyla Sayar'ın kendisine bir süre önce müracaat edip bir skandal yaratarak reklamını yapmayı teklif ettiğini belirterek, o gece Leyla Sayar dans ettikten sonra sahneden inerken elini kalbine götürerek "Ah kalbim" diye feryat figan bağırmaya başladı. Biz de kendisini derhal Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne götürdük. Orada kendisini sedye ile içeri götürürlerken önceden çağrıldığını tahmin ettiğimiz bir fotoğrafçı ortaya çıkıp fotoğraflar çekmeye başladı. Hastanede Leyla'ya gerekli tedavi yapıldıktan sonra evine gönderildi. Leyla'yı değil dövmek, aramızda en ufak bir tartışma dahi geçmedi. Eğer ben kendisini dövseydim adli makamlara başvurup benden şikayetçi olması gerekmez miydi diye sorarak olayın reklam için gerçekleştirilen bir tezgah olduğunu açıklamıştı. Ta bin dokuz yüz altmış altı yılında gerçekleşen bu olayın bugün dahi birçok ünlü sanatçı tarafından reklam olarak kullanılması bile aslında oldukça ilginç bir olay.
Ancak bu tezgah reklam olarak iyi tutmuş olacak ki bundan sonra Fahrettin Aslan'ın ünlü sanatçılara dayak faslının ardı arkası gelmeyecekti. yetmiş yılında paraya para demeyen bu adamı ortadan kaldırmak için kiralık katil tutulmuş ve Fahrettin Aslan'ı gazinonun kapısında bulan tetikçi seninle bir hesabımız var diyerek bağırmış. Fahrettin Aslansa ne hesabı diye sorunca karşısındaki adam sen çok iyi biliyorsun karşılığını vererek dört el ateş etmişti. Yoldan geçen rastgele iki kişiyi de vuran on dokuz sabıkası bulunan tetikçi daha sonra yakalanmış ve kendisini Sultan Demircan'ın tuttuğunu söylemişti. Sultan Demircan aynı zamanda Recep Tayyip Erdoğan'ın da mahalleden büyük abisiydi ve onu da şahsen tanıyordu. Aynı zamanda hem semt hem de memleket olarak Erdoğan'la hemşeriydi. Kulüp işleten meşhur Kasımpaşalı kabadayı Sultan Demircan ifadesinde kendi kulübümde ocakçı olarak çalışan Mustafa Gür'ü bu iş için tuttum ve Fahrettin Aslan'ı vurdurttum demişti. Bir yandan da Kasımpaşa Spor Kulübü'nün başkanlığını da yapan Sultan Demircan ise Allah'ın işine bakın ki bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kendi silahıyla oynayan sekiz yaşındaki torunu tarafından tabancayla vurularak öldürülmüştü. Fahrettin Aslansa ben bu işin başıma geleceğini daha önceden polise bildirmiştim. Sultan Demircan'ın beni öldürtmek için yeni bir adam bulduğunu, bunun da parmaksız Mustafa olduğunu söylediler. Derhal polise giderek durumu anlattım. İlgilenmelerini ve hayatımın tehlikede olduğunu belirttim. Bu şahsı tanımam ancak kendisiyle dün gece karşılaştık. Saat dokuz sıralarında gazinoya gelip bana para vereceksin yoksa karışmam diye tehdit etti. Ben de kovdum. Kızarak gitti. Bildiğiniz gibi gece evime gitmek isterken de bu sefer vuruldum demişti. Dört kurşun yemesine rağmen ayakta kalan ve sağ salim kurtulan Aslan bu dönem Uğur Dündar'ın anlatımına göre Dündar'a Müjdat Gezen aracılığıyla sahneye çık teklifi yapmış. Makam odasına davet ettiği Dündar'a masanın üzerindeki yığınla parayı göstererek bu senin, yok dersen bir bu kadar daha var. Müjdat Gezen ile sahneye çıkacaksın. Televizyonda yaptığınız parodileri sahnede de yapacaksınız diyerek emir vaki yapmıştı. Yüklü parayı görüp dayanamayan Dündar da teklifi kabul edip parayı alıp evine gitmiş. Ancak gece gördüğü kötü kabuslar peşini bırakmamaya başlamıştı. Bu kirli alemde diğerlerine nazaran daha dürüst ve temiz kalabilen Dündar'ın annesi de gazete kağıdına sarılmış deste deste paraları görünce ne parası bu evladım diye sormuş. Kirli parayı anlayınca da evladım bu para iyi bir para değil. Sen bu parayı geri ver deyip Dündar'ın vazgeçmesini istemişti. Annesinin sözünü dinleyen Dündar da ertesi gün Gezen'le birlikte İzmir'deki Efes Oteli'nin kral dairesine gidip parayı geri vermiş ve ben bu işi yapamayacağım demişti. Aslansa köpürerek sinirlenmiş ve biz adamı sahneye çıkartmasını iyi biliriz diye karşılık verip belindeki silahı çıkartmıştı. Uğur Dündar ise kapıya yönelip ben şimdi gidiyorum. Beni ancak öldürürsen cesedimi sahneye çıkarırsın karşılığını vermiş.
Bu cesur tavrı hiç beklemeyen Aslan da "Dur evlat, gel seni alnından öpeyim" deyip Uğur Dündar ve Müjdat Gezen'i serbest bırakmıştı. Aslan yetmiş dört yılında Behiye Aksoy ile evlenmiş, ardından bir sene sonra kendisi kırk iki yaşındayken on dokuz yaşındaki sanatçı Nilgün Atılgan ile evlenmişti. Atılgan süren bir evliliği yıktığı suçlamasına bugünkü Şeyma Subaşı gibilerin atası olarak Fahrettin Bey'le tanışmamız yeni oldu. Oysa aylardır onun gazinosunda sahneye çıkıyordum. Kısa zamanda ruhen ve manen kafaca uyuştuğumuzu anladık. Mutlu edeceğime inandığım ve mutlu olmaya layık bir insan. Yakından tanımadan önce ben de böyle düşünmezdim demiş ve nispet yaparcasına Behiye Hanım'la evliliği ise zaten protokolden öteye gidememiş. Ben kimseyi ayırmış değilim yani. Sadece birbirimize olan aşkımız onların boşanmasını yıldırım hızına çevirdi o kadar. Bu beraberliğin ikimize de mutluluk getireceğinden hiç kuşkum ve şüphem yok diyerek de eklemişti. Ancak Allah'ın işine bakın ki bu evlilik de uzun sürmemiş. Fahrettin Aslan bu sefer de son karısı Arzu Aslan ile evlenmişti. Oğlu Sacit Aslan ise bu konuda Behiye Aksoy Ankara Radyosu'nun önde gelen müzik adamlarından Halil Aksoy ile evliydi. Babam Behiye Aksoy'un evliliğini bitirerek Halil Aksoy'dan boşanmasına neden oldu. Halil Aksoy ise bu olaydan sonra dertten kederden kansere yakalandı. Babam Behiye Aksoy ile on yedi yıl beraber oldu ama evlenmedi. Sonra Behiye Aksoy babamı terk etti ve Berker İnanoğlu'na kaçtı. Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçte Tarabya Oteli'nde evlendiler. on dokuz gün evli kaldılar. Behiye Aksoy babamın büyük baskısı ve tehditleriyle Berker İnanoğlu'ndan ayrıldı. Sonra babamla Büyük Ankara Oteli'nde evlendi. Bir yıl evli kaldılar. Bunun üzerine babama, madem evlenecektin on yedi yıl beraber olduğun kadınla, o zaman neden şimdiye kadar evlenmedin diye sorduğumda, Berker benim sevgilimi aldı. Ben de onun karısını aldım diyerek cevap verdi diyecekti. seksen dört yılı Fahrettin Aslan'ın hızlı olduğu dönemlerde Yahudilerin yetmiş milyon lirasına el koyduğu, demir kaçakçılığı, rüşvet, tehdit ve gasp suçlarından gözaltına alınmış ve kısa bir müddet sonra ise salınmıştı. O ise ben namuslu bir Türk vatandaşıyım, iddialarla hiçbir ilgim ve alakam yok. Evet, yetmiş milyon lira topladım. Ancak bunu ticari bir mesele nedeniyle arkadaşların iyiliği için yaptım diyerek yanıtlamıştı. Sacit Aslan ise bu dönem babasının bin dokuz yüz seksen dört yılında tutuklanmasının ardından gazinoların başına geçtiğini, çok zor ve borçlu bir döneme girdiklerini ve bugünlerde yanında sadece vefakar sanatçılar olarak Seda Sayan, Zerrin Özer, Ahu Tuğba ve Harika Avcı'nın olduğunu söylemişti. Devam videomuzda ise Fahrettin Aslan'ın o dönemki büyük bir gazeteye verdiği çarpıcı röportajı ve o dönemden bugüne kadar gelebilmiş ünlü sanatçılar hakkında verdiği çarpıcı bilgileri aktaracağız. Videolarımızın devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayınız.